Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlere bu uygulamayı tanıtacağım. Bu uygulamanın adı Tinkercad. Tinkercad. Bu uygulama kodlama severler için çok iyi bir uygulama. Öncelikle bir kodlama, bir şey yapmak istiyorsanız oluştura basıyorsunuz. Şu mavi kısmı. Orada istediğinize basabilirsiniz. 3D tasarım, devreler, kod blokları bunlar var. 3D tasarım. Ben 3D tasarım yapmak istiyorum. Böyle. Burada bize bunları falan anlatıyor. Öncelikle ben mesela bunu koydum. Burada yarı çapını, uzunluk şekillerini falan her şeyini anlatıyor. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi. Bunu nasıl yüklerim derseniz bunu ben yüklemeyi biliyordum ama unuttum. Şöyle de yapabilirsiniz. Google'a girip Tinkercad Download deyip de yapabilirsiniz. Hatta şöyle bir kanal göstereceğim. Oradan bir saniye. Evet arkadaşlar. Bu kanal Tinkercad, Scratch uygulamaları, yani kısacası kodlama uygulamalarını tanıtıyor. İşte nasıl ders verilir falan onları öğreten bir kanal. Çok güzel, abone olmanızı tavsiye ederim. Bu video böyle bitti. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.